Şimdi sizleri de buradan DaVinci Resolve'a alıyor muyum? Alayım ya. Hadi DaVinci Resolve'a geçelim. Şuradan yapalım. Evet Celal, şimdi senin dikkatli izlemen lazım. Şimdi DaVinci Resolve'ı açtık. Şu an hiçbir şey yapmadım ben. DaVinci Resolve boş boş önümde duruyor. 25 kare 1920 1080 bir projem var. Ben buraya öncelikle bir timeline oluşturacağım. Adı timeline kalsın. Şu an edit sayfasındayım bu arada. Cut sayfasındaysanız muhtemelen timeline oluşturamayacaksınız. Fusion'da çağıramayacaksınız buraya. O yüzden edit sayfasında olmanızın önemi var. Şöyle bir yapalım. Ben buradan yeni bir Fusion kompozisyonu oluşturuyorum. 5 saniye yapalım. Olur, 5 saniye kalsın. Bunu alacağım, buraya timeline'a koyacağım. Ve buradan da direkt olarak Fusion'a tıklayacağım. Çok az bekliyoruz Fusion'a geçmek için. Şu an Fusion'dayım. Bir tane media out'um var. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bir tane background aldım. Background'u zaten biliyorsunuz. Burada en başta duruyor. Bunu aldım. Burada media out'a bağladım. Kapkara bir background var. Bu kara olmasın. Şöyle bir kırmızı olsun. Sonra bu background'a bir tane kare maske ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu kare maskenin, dikdörtgen maskenin daha doğrusu, solidini kapattım. Bu arada bir şey geldi mi? Aa, bir abonemiz oldu ya. İlk defa canlı yayında abone geldi. Sevindim. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Ben bu arada ışığı açmamışım. Gerçi şu an açarsam renkli mi açılacak? Kafam çok karışık. Deneyelim mi? Şu an ışığı açmayı deneyeceğim. Ha, tamam. Hatta şöyle yapalım. Ayırıcı bir renk olsun derken evet tamam. Işığı açmamışız arkadaşlar. Kimse de beni uyarmadı ya bu kadar saattir. Bakın 40 dakikadır yayındayız. Kimse uyarmadı. Tamam. Şimdi bunu yaptık. Dediniz ki geri dönüyorum DaVinci Resolve'a. Bunu yaptık. Neden bizim yaptığımız şey kayboldu? Çünkü Solid'i kapattığımız zaman biz bunu bir çerçeve olarak ele alıyoruz ve ben buradan çerçeve kalınlığından bunu biraz arttıracağım. Şu kadar arttırdım mesela. Şöyle bir çerçevemiz olsun. Ve benim burada 5 saniyelik bir kompozisyonum var. Bu çerçevenin sonuna background'a geleceğim. Şuradan bir tane color corrector ekleyeceğim. Color corrector'ı ekledim. Şu an birinci karedeyim. Hue'ya bir kere yıldıza bastım. Yandaki keyframe'ini açtım yani. En sona geldim. Bu hue'yu 1'e çektim. Şu an gördüğünüz gibi kırmızı gene kırmızı. Ama bu şekilde izleyecek olursak böyle kendi içinde renk değiştiriyor olacak. Şu an bana bunu soran Celal kanalda mı acaba onu da bilmiyorum. Çünkü ne zamandır yazmamış. Bir yandan da şu an gelen mesajlara bakıyorum ne kaçırdım diye. Heh, Celal buradaymış. Tamam, Fusion temelden anlattığım videoyu soruyor. O da gelecek.
O da olacak. Şimdi Celal, buraya kadar anladığını düşünüyorum. Yani buraya kadar bu webcam çerçevesini görüyorsun. Otomatik olarak rengi değişiyor. Biz bunu 5 saniye yaptık. Sen bunu bir tane yapıp çıktı alıp arka arkaya üst üste koyacaksın. Eğer sen bunu canlı yayında kullanacaksan zaten 5 saniye yapman sana yetiyor. Çünkü canlı yayın programı bunu tekrarlıyor sürekli. Şu an benim canlı yayınımda olduğu gibi arka planın üstünden devam eden sürekli akan bir şey var gördüğün gibi senin. Bir böyle şeffaf bir katman var saydam. O onun gibi yani. Devamlı olarak bunu looplayacak zaten. Şimdi senin bana gösterdiğin ikinci şeyde, örnekte de bu renkler böyle kendi içinde kayıyor gibiydi. Şimdi onu da yapalım. Bunun içinde tekrar başa alalım şunu. Background solid color yerine ben buradan gradyan yapacağım. Gradyanın bir ucunu böyle koyacağım. Bir ucunu böyle koyacağım. Tamam mı? İlk rengim siyah. Siyahı tekrar kırmızı yapacağım. İkinci rengim de beyaz. Beyazı da alacağım buradan. Şöyle bir koyu bir mor yapalım. Şöyle bir mor yapalım. Çünkü senin renklerin buna çok yakındı hatırladığım kadarıyla. Burada Color Corrector node'umuz hala aktif. Burada hue'yu sıfırdan 1'e taşıyacak. Ben başka hiçbir şeye dokunmadan buradan play dediğimde aslında senin dediğin efekti burada tekrar gerçekleştirmiş oluyorum. Yani aslında bu kadar kolay. Gördüğün gibi 5 dakika bile sürmedi. Ve senin istediğin webcam çerçevesini bu şekilde yapmış olduk diyelim. Ben bunu burada bırakayım. Yani umarım anlamışsındır. Başka hiçbir şey yapmadım çünkü. Bir background ekledim. Maske koydum üzerine. Bu maskeyi biraz kalınlaştırdım. Bir tane de color corrector noduyla bunun renklenmesini sağladım. Başka da bir şey yapmadım. Bu böyle dursun.